Harbiden çok sevdim seni. Kadir kıymet hiç bilmedin ki. Özledim dön demek isterdim geri. Çek gitsen çok uzaklara. Çıkma bir daha karşıma. Çıkanın koyayım ulan amına. Yoksun artık bu hayatta. Benim için öldün anla. Kahpelik işlemiş temiz kanına. Sevindim senin adına. Bulmuşsun yeni manita. Mahvedersin onun hayatını da. Duyarsın bu besteyi sen. Kapatma sakın ha birden. Haberin olsun bak kahpeliğinden. Aşk diye bir şey yoktur ki. Anladım bunu senleyken. Aldanmak nedir öğrendim bak senden. Ben de buldum bak birini. Mutluyum ben onunla şimdi. Döneyim deme sakın ha sen geri. Kıçına yersin tekmeyi. Öğren birazcık sevmeyi. Siktir git ulan kodumun kahvesi. Şimdi sen nerelerdesin? Kim bilir hangi evdesin? Artık umursamıyorum bilesin. Hala kulağımda sesin. Sevmiyorum bak değişin. İnan ki umrumda değil sözlerin.